Yeşilçam Türk sinema tarihinde birçok ismi ünlü yaptı. Emel Aydan o isimlerden sadece biriydi. Aydan sinemamızda yetişkin ve avantür filmlerinin zirve yaptığı dönemde şöhrete kavuşmuştu. Dönemin erotik filmlerinde en çekici kadınlardan biri olarak hem izleyiciyi hem de rol arkadaşlarını büyülemeyi başarmıştı. Kızıl saçları ve baygın bakışlarıyla rol arkadaşlarının ve izleyicisinin aklını başından alan Emel Aydan aslında Türkiye'nin ilk trans kadın oyuncularından biriydi. Kadınlığı ona o kadar çok yakıştırıyorlardı ki ne izleyiciler ne de rol arkadaşları bu gerçeğin farkında değildi. Hatta yıllar sonra gazetelerde haber olunca sinema seyircisi büyük bir şaşkınlık yaşamıştı. Emel Aydan bin dokuz yüz elli birde Erdoğan Kaşif ismiyle bir erkek çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Ama o hem cinsleri gibi değildi. Kendisini kadın gibi hissediyor ve öyle yaşamak istiyordu. Bunun için yapabileceği tek bir şey vardı. yirmili yaşların hemen başında İtalya'nın başkenti Roma'ya gitti. Tüm cesaretini topladı ve hayatını değiştirecek o ameliyatı oldu. Artık bir kadındı. Ama dış görünüşünde de değişiklikler yapmalıydı. Daha çok kadın gibi görünmeliydi. Bir dizi estetik operasyon geçirerek istediği görünüme de kavuştu. Artık her şey tamamdı. İstediği gibi bir hayat yaşayabilecekti. İtalya ve İsviçre'de uzun süre striptiz yaptı ama aklında başka şeyler vardı. bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarında, yani Yeşilçam'da yetişkin filmi furyasının zirve yaptığı dönemlerde Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra ise Yücel Uçanoğlu'nun yönettiği ve başrollerinde Mete İnselel, Turgut Özatay, Güzin Özipek ve Gönül Han'ın olduğu Kutu filmi Emel Aydan'ın sinemayla buluştuğu ilk filmdi. Yeşilçam'ın yetişkin film furyasına ani bir giriş yapan Emel Aydan, bin dokuz yüz yetmiş beşten bin dokuz yüz yetmiş dokuza dek otuz kadar filmde rol aldı. Filmlerin neredeyse hepsi de yetişkin filmleri ve avantür filmlerdi. Bu filmler dışında Lüküs Hayat isimli müzikal film ve Kader Bu isimli drama filminde rol almıştı. İnce sesi, kıvrımlı vücuduyla film sektöründe hızla en tepeye tırmandığı süreçte onun bir trans olduğunu kimse fark etmemişti. Filmde şuh bir şekilde içkisini içerken yuvarlak vücut hatları dönemin güzellik anlayışını tamamen yansıtıyordu. Kadın gibi bir kadındı. Ne arkadaşları, ne seyircisi, ne de filmde birlikte rol aldığı oyuncular. Hiç kimse gerçeği bilmiyordu. Özellikle Metin Akpınar ve Zeki Alasya filmlerinden gözlerimizin aşina olduğu oyuncu ve yönetmen Hüseyin Kaşif de Emel'in babasıydı. Babası Hüseyin Kaşif, striptiz ustası eşi Nuray ve Emel Aydan'la birlikte çeşitli erotik sahne şovları hazırlamışlardı. Yani bu işte babasından da destek alıyordu. Başrolünde oynadığı en popüler yetişkin filmleri ise Babanın Kızları, Erkeğim Benim, Ye Beni Mahmut ve Kayıkçının Küreği'ydi. Rol arkadaşlarının bile trans olduğunu fark etmediği Emel Aydan, bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı Ah Nerede Vah Nerede filminin çekimleri sırasında Gazanfer Özcan tarafından fark edilmişti. Çekimleri esnasında filmin başrolünde yer alan Adnan Şenses, rol arkadaşı Emel Aydan'ın çekiciliğinden etkilenip ona kur yapıyordu. Gerçi o dönemlerde Emel Aydan'a kur yapan çok erkek vardı. O sırada çekim alanında bulunan Gazanfer Özcan'ın ise aklı tamamen başka bir yerdeydi. Emel Aydan'ı gözü bir yerlerden ısırıyor fakat kim olduğunu bir türlü çıkaramıyordu. Gazanfer Özcan uzun bir süre düşündükten sonra Emel Aydan'ın kim olduğunu buldu. Aydan, Gazanfer Özcan'ın oyuncu arkadaşı Hüseyin Kaşif'in oğlu Erdoğan'dı. Gazanfer Özcan Emel Aydan'a yaklaşarak beni tanıdın mı diye sordu. Emel Aydan başını evet anlamında çaresizce salladı. Bu olaydan sonra Gazanfer Özcan yaşadığı şoku günlerce atlatamadı. Emel film çalışmaları esnasında dönemin modasına uyarak gazinolarda az solistlik yaptı. Bu kariyerine bir de şarkıcılık ünvanını eklemesini sağladı. Ancak Aydan'ın şarkıcılığı görüntüsünden çok sesinin güzelliğiyle ön plana çıktı. seksen askeri darbesiyle yetişkin film sektörü bitince sahne çalışmalarına devam etti. Türk müziğinden Anılar isimli bir long play çıkardı. yetmişlerde Yeşilçam'ın yetişkin ve avantür filmlerinin en dikkat çekici kadınlarından biri olan Emel Aydan artık Bodrum'da mütevazi bir hayat yaşıyor. Gayet mutlu, gayet neşeli, en önemlisi kendisini seviyor. Her şeye rağmen bir Emel Aydan geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.